Şu an yanımda Opel Astra var. 214 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Merhabalar, sağ olun.
Ee, araç için ne kadar istiyorsun abi?
625 lira.
625 bin lira.
Aynen.
Tramer değişen boya var mı araçta?
Değişen boya hiçbir şey yok. Full orijinal.
Hı hı.
Ee, istetmesine kadar sıfır. Hatta içinde sıfır poşetleri duruyor.
Evet. E, trameri falan?
Yok.
Hiçbir şey yok değil mi abi?
Hiçbir şey yok.
Arabada değişen yok, kaza yok, herhangi bir tramer kaydı da yok. E, Temiz araç. İkinci sahibiyim. 90 bin araç. E, 1.2 turbo, tam otomatik, 4x2 cross modeli.
Motoru 10 numara müeyyet.
Evet.
Genç işi araba ya, İzmir işi. Dosta gider bir araç.
Evet arkadaşlar şu an yanımda e, 2021 model Kia var. Araç fiyatını Ali abiye tekrardan soracağım. Ali abi merhaba kolay gelsin.
Merhaba sağ ol. Hoş geldin.
Şimdi Ali abim ben seni daha önce de çektim.
Takas falan istiyorlar. Yani ben de arabadan anlamadığım için, araçtan anlamadığım için.
Evet.
Ama senin için pazarlık payı bırakırız.
Ya pazarlık payı bırak güzel bir fiyat ver abim. Bak hiç pazarda seni çekiyorum ben.
Bir, bir, tamam 1.450 diyoruz işte.
Herkesi çekmem böyle.
Araba 3 milyonun üzerinde zaten yeni sıfır araba.
Şimdi abim sen bir, bir miktar bir düşmeye çalış.
Tamam senin için düşeriz.
Beni yanlış anlama. Ne sen pazara gel git ne daha fazla elinde kalsın araba. Son fiyatını ver abim. Bak direkt o fiyattan arasınlar alsınlar yani.
Tamam ben seni
Güzel bir şey ver. Arayan olursa güzel bir fiyat ver.
ben senin güzelliğin için şey yapıyorum. Bu araba 3 milyonun üzerinde 3,5 milyon. Daha bu araba yeni sıfır araba. Daha bakıma makıma gitmedi hiçbir tarafa.
Evet.
Vizesi yeni yapıldı. 1.450 diyorum ama pazarlık payı bırakırız.
Here we go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
Binicisine gitsin istiyorum. Çok güzel bir araba. Bakımları yapılık.
Hı hı.
Yağ bakımları, filtre bakımları.
Hı hı.
E, baskı balatası değişti. Lastikleri çok güzel. Arabada komple boya yok. 3 parça boya çıkar. İnşallah iyi birine gider. 450 istiyorum ama büyük bir indirim yapacağım yani. Alıcıya yapacağım. İhtiyacım var o yüzden satıyorum. Arayan olursa güzel indirim yaparım. Biniciye.
Evet arkadaşlar şu an yanımda Peugeot 208 var. Ee, araç fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Merhabalar. İsmim Murat. 580 bin lira istiyorum aracıma.
Evet.
2012 model.
Hı hı.
Ee, değişen yok. Yarım parça boyası var. Ee, komple 90 80-90 bin civarı ekstralı motor bakımı ile beraber. Jant lastiği sıfır.
Hı hı. Evet.
Ee, yapılabilecek her şey yapıldı. Ee, satma sebebim tamamıyla eşimin otomatik araba istemesiyle alakalı.
Yani modele geçeceksin üst model.
Kadın aynen, üst modele geçip biraz otomatik modele geçmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, hanım köylü olduğumuz için bu taraflarda biraz bu şekilde ilerliyoruz.
Evet evet. <laughs> Doğrudur. Şöyle kilometresi kaç aracın?
250 binde kilometre.
Ee, trameri falan yok dedin zaten.
Hiçbir şey. 570 TL trameri var. O da sol arka kapının e, boyasıyla alakalı.
Ha tamam.
Yarım parça boyası var.
Şimdi abi konsept gereği ben sana bu soruyu soruyorum.
Hı hı.
Bak.
Son fiyatını ver. Güzel bir fiyat var senin o fiyatın arasında. Kaça bırakırsın?
O zaman şöyle yapalım. Ee, senin takipçilerine özel bir fiyat vereyim ben.
Tamam.
Normalde vermediğim bir fiyat vereyim.
Evet.
Ee, 565 diyelim.
Evet.
Daha da aşağısı beni kurtarmaz.
Evet.
Ee, seni de yormayayım. Öyle diyeyim.
Ta- Tamamdır abi. <laughs> Şu an yanımda Opel Astra var. 214 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar abi.
Merhabalar.
Ee, araç için ne kadar istiyorsun abi?
Buna biz 700 dedik.
Hı hı.
Ee, arabam gayet aile arabası.
Evet.
Kendi bindiğim yaklaşık 5 yıldan beri bindiğim bir araç.
Hı hı.
Ee, içerisinin dizaynı falan hep ben kendim yaptım.
Evet.
Ee, görebilirsiniz.
Ben ben şimdi onun hepsini özel çekim olarak yapacağım abi.
Evet. Tamam.
Ee, şimdi tramvayı değişeni boyası var mı aracın?
Sağ ön çamurlukta bir değişenimiz var.
Evet.
Ee, birkaç yerde lokal boyamız var. Başka hiçbir şey yok. Üzerinde e, sıvı kauçuk kaplama var.
Hı hı.
Benim bunda e, yapmamın sebebi gayet aracın orijinal kalabilmesi için.
Evet.
E, güneş yanığıdır veya kuş pisliğidir. Öyle bir derdim yok. Öyle bir e, işte yandıydı veya gittiydi derdim yok.
Hı
Onun için yaptırdım.
hı.
Gayet de güzel.
Ee, boyası bayağı hoşuma gitti ya.
Şey e, sıvı kauçuk kaplama deniyor buna.
Hı hı.
Normal e, boya atar gibi tabancayla atılıyor.
Hı hı.
E, gerektiğinde e, eğer ki yapılmak istenirse e, soğan zarı soyar gibi soyabiliyorsun bunu, çıkartabiliyorsun.
Allah Allah.
Evet, aynen öyle. E, gayet yani altındaki e, malzemesi işte boyasıdır falan gayet orijinal kalsın diye yaptırdım.
Hı hı.
E, yaklaşık iki yıl oldu. İki yıl önce falan biz bunu yaklaşık 20'ye civarında falan yaptırmıştım. 20 milyar civarında.
Evet evet.
Yani güzel bir malzeme. E, onun için yani güneş yanığıdır, yok kuş pisliğidir, leke kaldıydı böyle bir derdim yok.
Hiç öyle bir problem yaşamıyoruz.
E, küçük taşlar atar biliyorsun büyük kamyonlar.
Evet evet.
Onlar da işte taş çizdi bize öyle bir derdim de yok. Hiçbir zarar vermiyor arabaya.
Ha, doğrudur abi. Şimdi ben sana konsept gereği bir soruyu soracağım abi. Arayan olursa son kaça bırakırsın?
Vallahi arayan olursa hani e, dinimizde farzdır biliyorsun pazarlık.
Evet evet.
Arar arkadaşlar görüşürüz. Gayet e, makul bir fiyata da anlaşırız yani.
Sen kaça bırakırsın yani? Şimdi sen benden ararlarsa kaça bırakırsın?
E, senden ararsa 680 civarında falan bırakabilirim.
Tamam abi. Gene bir araç başında araç başı pazarlığı yaparsın.
Tabii yani tabii ki dedim ya işte peygamber pazarlığı olursa farzdır.
Evet. Doğrudur abi.
Yaparız yani pazarlığımızı. Sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Şu an yanımda 2005 model BMW 316 benzinli LPG'li var. 243 bin kilometrede şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Merhabalar sağ olun.
Ee, araç için ne kadar istiyorsun abi?
625 lira.
625 bin lira.
Aynen.
Şöyle bir tramer değişen boya var mı araçta?
Değişen yok. Sol arka çamurluk işlemli boyalı.
Evet.
Haricinde tavan hariç yüzeysel boya var.
Evet.
Hasar kaydı 20 bin lira.
Hı hı.
625 lira düşünüyoruz. Nakit 600 liraya kadar çıkar.
Evet. Şimdi şöyle vizesi falan ne durumda? Hani Hı hı.
Vizesi yeni, dört lastik yeni, tüm ağır bakımları yeni yapıldı.
Evet.
Aracımız salon paket. Yok yok araçta. Makam perdesinden koltuk ısıtması, torpido soğutması her şey aktif çalışmakta.
Evet. Şimdi ben kanalın konsepti gereği bir soru soracağım. Arayan olursa son kaça bırakırsın?
En son 600 bin liraya bizden nakit olarak çıkar. Takas fiyatımız farklı.
Evet. Ha, takas olur diyorsunuz yani.
Aynen bu şekilde. Takaslı olur. Yardımcı olurum.
Evet arkadaşlar şu an yanımda e, 2021 model Kia var. Araç fiyatını Ali abiye tekrardan soracağım. Ali abi merhaba kolay gelsin.
Merhaba sağ ol. Hoş geldin.
E, abim aracı ne kadar istiyorsun?
1450 istiyorum ya.
450 450.
Evet.
Şimdi abim ben seni daha önce de çektim.
Takas falan istiyorlar. Yani ben de arabadan anlamadığım için, araçtan anlamadığım için.
Evet.
Ama senin için pazarlık payı bırakırız.
Ya pazarlık payı bırak güzel bir fiyat ver abim. Bak hiç pazarda seni çekiyorum ben.
Bir, bir, tamam 1450 diyoruz işte.
Herkesi çekmem böyle.
Araba 3 milyonun üzerinde zaten yeni sıfır araba.
Şimdi abim sen bir, bir miktar bir düşmeye çalış.
Tamam senin için düşeriz.
Arayan olursa böyle güzel bir şey ver.
Tamam.
Hani güzel bir fiyat söyle.
Aran olursa pazarlık payı bırakırız.
Seni arayanlar takas için mi aradılar?
Ta- takas için aran çok var ya öyle. Takas için ben de ara- araçtan anlamadığım için.
Evet.
Bana da para lazım olduğu için.
Hani bak eee, güzel bir fiyat ver abim. Hani dediğim gibi Ali abim. Beni yanlış anlama. Ne sen pazara gel git ne daha fazla elinde kalsın araba. Son fiyatını ver abim.
Tamam.
Arayan olursa güzel bir fiyat ver.
Ben senin güzelliğin için şey yapıyorum. Bu araba 3 milyonun üzerinde 3,5 milyon. Daha bu araba yeni sıfır araba. Daha bakıma makıma gitmedi hiçbir tarafa.
Evet.
Vizesi yeni yapıldı. 1.450 diyorum ama pazarlık payı bırakırız.
Tamam abim.
Senin için 20 milyon da almayız. 1.430. Evet.
1.430 diyorsun. <laughs> Umarım en kısa sürede Ali abim yeni sahibine ulaştırırsın.
İnşallah.
Tamam var mı? Senin izleyenlerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok. Bekliyoruz. Tez gelin.
Şu an yanımda 2003 model BMW X5 var. 320 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, araçı ne kadar istiyorsun?
Aracı 800 lira para istiyoruz.
Bir araç kapısını geçelim. Ne kadar istiyorsun?
800 bin TL.
Evet.
3000 dizel, otomatik, sunrooflu, 4 cam otomatik, deri koltuk, klima.
Hı.
Değişen var, boya var.
Evet.
Evet bir iki bir parçasında değişen çıkar.
Evet.
Komple yüzeysel boyalı. Yani anlatabileceğimiz başka bir şey de yok.
Tamam. Şöyle numara bırakmak ister misin?
Evet tabii ki de. 0551 890 66 76.
Evet. Şöyle e, konsept gereği bir soru soruyorum. Son kaça bırakırsın? Arayan olursa kaça bırakırsın?
Son 750'ye kadar bırakırız.
Şu an yanımda 2019 model Citroen Berlingo Şahin paket var. 95 bin kilometrede. Şimdi fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Sağ olasın abi teşekkürler.
E, araç ne kadar istiyorsun abi?
Abi şu an 820 bin istiyoruz.
820 bin lira istiyorsun. Tramer değişen boya var mı araçta?
Var abi. Sağ ön çamurluk değişmiş.
Evet.
Pardon. Sağ evet. Solda da iki kapı boyanmış. Lokal boya var.
Onun dışında ekstra bir şey var mı?
Yok. Bunu.
Trameri?
Trameri 39 bin lira.
39 bin lira bir trameri var değil mi abi?
Evet abi.
Şu an yanımda 2013 model Fiat Linea var. 255 bin kilometrede. Şimdi fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Merhabalar.
Araçı ne kadar istiyorsun kanka?
450 bin.
450 bin TL.
Aynen.
Şöyle tramer değişen boya var mı araçta?
Değişen boya hiçbir şey yok. Full orijinal.
Hı hı.
Ee, istetmesine kadar sıfır.
Hatta içinde sıfır poşetleri duruyor.
Evet.
Sis lambaları kapalıydı.
Hı hı.
Ben yeni açtırdım da.
Hı hı.
Xenon farları ikisi de.
Evet.
Hem kısalar da xenon, uzunlar da xenon. Yani araba temiz. Aile arabası. Az yakıyor. Ne kazası ne belası hiçbir şey yok. Full orijinal. Fabrika çıkışlı yani öyle söyleyeyim sana hiç.
Allah Allah. Fabrikasyon yani.
Yani hiç hiç değişen olmadı. Hasar kaydı yok. Kazaya bulaşmamış.
255 binde yani vallahi iyi dayanmış.
İlk ikinci sahibiyim ben.
İkinci sahipsin değil mi?
Evet. Emekliden aldım.
Hı hı.
Bu şekilde yani.
Tamam kanka. Şimdi ben sana kanalın konsepti gereği bir soruyu soracağım.
Tabii.
Arayan olursa son kaça verirsin? Kaça bırakırsın?
440.
Şu an yanımda 94 model Doğan S var. Kilometresine değişenine girmeyeceğim. Direkt fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Kanka araçı ne kadar istiyorsun?
Fiyatımız 160 bin lira.
160 bin lira.
Evet.
Şöyle vizesi falan ne durumda?
Vizesi yeni.
Evet.
Araç hiçbir sorun sıkıntı yoktur. Tam bir aile aracı. Binilecek kıvamda. Evet.
Motoru falan nasıl?
Yok, sorunsuz saat gibi güzel.
Arayan olursa kaça bırakırsın arabayı?
Pazarlığımız vardır ya. On telefonda hallederiz.
Telefonda mı hallederim diyorsun?
Aynen.
Bana kaça bırakırsın kanka? Hani bana ne olur dedim ya.
Sana da 155 olur ya.
155 mi oldu?
Evet.
Tamam. Şu an yanımda 2016 model Fiat e, Fiorino var. Şöyle 139 bin kilometrede şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Merhabalar.
E, araçı ne kadar istiyorsun abi?
Şimdi araç 2016 otomatik vites 550 civarı.
Hı hı. Hı hı. 550 bin lira.
Aha, yani 3 aşağı 5 yukarı inebiliriz tabii.
Şu... Tamam abi. Şöyle tramer değişen boya var mı araç?
Sadece tampon da boya var.
Evet.
Geri kalan orijinal.
Trameri yok mu?
Tramer var tabii canım. 6000 lira şey var.
6000 lira bir trameri var değil mi?
Hı hı.
Şöyle motoru falan nasıl abi?
Motoru iyi. Yani modeline yaşına göre gayet iyi. Bak, bakımlar zaten yapılıyor devamlı.
Gayet iyi diyorsun.
Onun haricinde bir sıkıntısı yok.
Abim kaça bırakırsın? Yani arayan olursa kaça bırakırsın?
Ondan 530, 520 o arada olabilir.
Şu an yanımda 2022 model Fiat Egea var. 65 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhabalar kolay gelsin. Araçı ne kadar istiyorsun hacım?
770 bin diyorum. Arabam 2022 model.
Evet.
1.3 Easy Plus. Garantili.
Hı hı.
Sol arka çamurluğum değişik. Onun harici park boya yok.
E, trameri falan?
Yok.
Hiçbir şey yok değil mi abi?
Hiçbir şey yok. Ya araba daha sıfır. 2022 model. %99 performansı var.
Var değil mi abi?
Tabii.
Kaça bırakırsın peki arayan olursa?
Arayan olursa 65'e son bırakırım.
Son 65 diyorsun. Şu an yanımda 2012 model Volkswagen Jetta var. 174 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin. Araçı ne kadar istiyorsun abi?
665 bin.
665 bin.
Evet.
Şöyle tramer değişen boya var mı araçta?
Yok hiçbir şey yok. Kazası belası yok. Sadece sol ön çamurlukta lokal boya var.
Evet. Hı hı.
Bir de tavan döşeme bezinde salma var. Harici hiçbir şey yok.
Şöyle model falan mı yükselteceksin yoksa abi?
Evet. Model yükseltmesi.
Model yükseltmek için istiyorsun. Kaça bırakırsın abi? Arayan olursa son kaça bırakırsın?
660'a bırakırım.
Evet.
660 bin liraya bırakırım diyorsun. Şu an yanımda 2013 model Renault Cross var. 90 bin kilometrede şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin. Araç ne kadar istiyorsun abi?
765 bin.
765 bin.
Evet.
Şöyle tramer değişen boya var mı araç?
Arabada değişen yok, kaza yok. Herhangi bir tramer kaydı da yok.
Hı.
E, temiz araç.
Evet.
İkinci sahibiyim. 90 bin araç.
Evet.
E, 1.2 turbo, tam otomatik. 4x2 cross modeli. E, 765 dedik araca. E, 760-55 civarında bırakabiliriz.
760, 755 civarı bırakayım.
760 o aralar. O aralar son fiyat olabilir.
Evet.
756'nın altına düşmez.
Şu an yanımda 94 model Şahin var. Ee, direkt fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin. Ne kadar, ne kadar istiyorsun?
200 260 diyoruz arabamıza.
Hı hı. Şöyle e, gidiş falan nasıl? Motoru nasıl?
Motoru 10 numara müeyyet.
Evet.
Yani genç işi araba ya İzmir işi.
Evet.
Dosta gider bir araç.
Nasıl giderdi?
Evet.
Tamam, sunroof'u var herhalde ekstraları.
Evet aktif her şey aktif. Çalışıyor şu anda.
Ee, direksiyonu ne diye geçiyor?
Do- Direksiyon Momo serisi diye geçiyor.
Hı hı.
Katlanabilir özelliği var.
Evet.
Evet.
Şey direksiyon mu ka- katlanıyor?
Evet. Şöyle katlanabiliyor özelliği var.
Ha tamam kanka. Kaça bırakırsın?
Ustam biz bu arabaya en son 250 diyoruz.
En son 250'ye bırakırım.
Daha da aşağı gitmez. Zaten ekstraları var.
Hı hı.
Jant 40 bin lira. Sunroof'u şu an 60-70 bin liraya açıyorlar.
Evet.
En son 250 civarı.
Şu an yanımda 92 model Honda X, X var. Ee, 1.5. Direkt fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin. Araçı ne kadar istiyorsun kanka?
225.
225 bin lira.
Aynen.
Tramer değişen boya var mı araçta?
Komple bel altı boyalı.
Hı hı.
Önemli yerlerinde şase, panel, podi, direk, kule, kes, herhangi bir işlem yok.
Evet. Yok değil mi?
Önemli yerinde işlem yok yani.
Motoru falan nasıl gidişi?
Dört lastik yeni.
Hı hı.
Motorun alt takımına sonuna kadar kefilim. Sıfır vize yaptırıp vereceğim.
Ha, ya daha o zaman vizeye girmiyor değil mi?
Sıfır vize yaptırıp vereceğim.
Ha tamam.
İki sene ardına bakmadan binecek arabaya yani.
Ee, kanka arayan olursa kaça bırakırsın? Son fiyatın kaç olur?
Son fiyatım 220 liraya bırakırım.
220 bin liraya bırakırım diyorsun.
Aynen.
2011 model Opel Combo. Ee, direkt fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Otomobil ruhsatlı. 450 bin lira istiyoruz.
Ti- Ticari değil mi bu?
Hatasız. Ticari değil otomobil. Yani taksi gibi aynı. Hatasız bir araba. Binicisine gitsin istiyorum. Çok güzel bir araba. Bakımları yapılık.
Hı hı.
Yağ bakımları, filtre bakımları.
Hı hı.
E, baskı balatası değişti. Lastikleri çok güzel. Arabada komple boya yok. 3 parça boya çıkar.
Evet.
Yani İnşallah iyi birine gider.
<laughs> Tamam abi. Şöyle tramer değişen boya var mı?
Tramer e, olmaması lazım. Tramer olmadığını biliyorum. Değişen yok.
Hı hı.
3 parça boya var.
Üç parça boya var diyorsun.
Öyle biliyorum evet.
Kaça bırakırsın abi? Arayan olursa
Fiyat 450 istiyorum ama büyük bir indirim yapacağım yani. Alıcıya yapacağım. İhtiyacım var o yüzden satıyorum.
Hı hı.
Arayan olursa güzel indirim yaparım. Biniciye.
Biniciye yaparım diyor.
Aynen.
Şu an yanımda 2017 model Fiat Fiorino var. Ee, araç fiyatını araç sahibine soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Sağ olun.
Ee, araç ne kadar istiyorsun kanka?
530 bin lira istiyorum.
530 bin lira.
Evet.
Tramer değişen boya var mı araçta?
Ee, sadece bagajda kamera kaydı var. 19.500 lira.
Hı hı.
Ve kapıda lokal boya var. Başka bir şey yok.
Bagajdan darbe mi alıyor bu?
Evet kaza atmış bizden önce.
Ha.
Yani ondan başka bir hasarı yok. Herhangi bir hasarı yok.
Ee, motoru gidiş falan nasıl?
O çok güzel.
Hı hı.
İşte sıfır araba alacağım için o yüzden satıyorum.
Model yükseltici için satıyor.
Evet model yükselteceğim. 2024 alacağım nasıl olursa.
Evet.
O yüzden satıyorum işte.
Kaça bırakırsın? Arayan olursa son kaça bırakırsın?
En son 520, 515'e kadar bırakırım.
Bırakırım diyorsun.
Bırakırım.
Araç başına bir pazarlığım olur yani.
Araba pazarında pazarlığım olur yine. Sıkıntı olmaz yani.
2012 model Peugeot Bipper 136 bin kilometrede şimdi fiyatını soracağım. Merhaba kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Ee, Araçı ne kadar istiyorsun abi?
420 bin lira. Aynen.
420 bin lira. Kaça bırakırsın?
400 bin liraya bırakacağız.
400 bin liraya bırakırım diyorsun.
Aynen.
Tramer değişen boya var mı araçta abi?
Değişen var. Boya arka tarafında boya yok. Ön tarafında değişenleri var birkaç parça.
Kaç parça?
Tramer yok.
Hı hı.
Ön taraf değişik arabanın.
Ee, motoru falan nasıl abi?
136 binler motoru zehir gibi. Hiçbir sıkıntısı yok. Yani bütün bakımları her şey düzgün yapılmış.
Evet. Hı hı.
Biniciye çok ideal bir araba. 400'den aşağı aramasınlar. Zaten çok arayan oluyor.
Evet.
400'den aşağı aramasınlar.
<laughs> Kanaldan biraz arayan oluyor herhalde.
<laughs> Evet evet oluyor.
Daha önce de bu arada Polo'nun çekimini yaptık abimin.
Aynen.
Ee, onu da sattın.
Aynen. Esnaf değil, garaj değiliz. Arkadaşımızın arabası yani öyle şeyde.
O biraz çekindiği için sen onun yerine konuşuyorsun.
Aynen aynen öyle.
<laughs> Şöyle numara bırakmak ister misin abi?
Numaranı söyle oğlum.
553
553 349 1925 1925 Batmaz bu güneş.
19 25. Tamam. Ford Focus 2013 model. 206 bin kilometrede şimdi fiyatını soracağım araç sahibine. Merhaba kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Ee, araç ne kadar istiyorsun abi?
Araca 660 lira istiyoruz.
Hı hı.
Ee, yani spor paket Trend X, tüplü LPG'li.
Hı hı.
Güzel arabamın yürüyüşünde hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Bu fiyatlar gider.
Şimdi abim tramer değişen boya var mı araçta?
Tramer iki parça halinde 5000 lira falan var. Yani değişenimiz yok.
Parça parça 5000 lira abi.
Evet, değişenimiz yok.
Hı hı.
Boya var. Tavanda boya yok. Kaput yarım boyalı.
Hı hı.
Arkada iki parçada daha boya yok.
Evet.
Diğer kalan kısmı boyalı. Ya o da sürtmeden kaynaklı boyaları.
Şimdi abim kanalın konsepti gereği ben sana bunu soracağım. Güzel bir şey söyle. Son fiyatını versene o fiyattan arasınlar. Kaça bırakırsın son?
Abi sizin e, kanala özel e, en son 30 lira almayız.
Evet.
630 liraya bırakırız.
630 bin liraya bırakırım diyorsun.
Evet.
2010 model Fiat Doblo 234 bin kilometrede. Şimdi fiyatını araç sahibine soracağım. Merhabalar kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Araç ne kadar istiyorsun abi?
Vallahi istediğim fiyat, e, istediğim fiyat 420.
Abi şimdi araç için ne kadar istiyorsun? 420 bin lira.
Evet.
Tramer değişen boya var mı abi araçta?
Değişen sadece iki tane çamurluk var.
Evet.
Başka hasar hiçbir şeyim yok.
Hı hı.
E, o değişenlerin için işte 4-5 bin lira şey var, hasar var.
Evet.
Başka hiçbir şey yok harici.
Ee, motoru falan nasıl abi gidişi?
Vallahi çok iyi ya. Ben arabamdan çok memnunum.
Hı hı.
Yani istediğiniz ekspresete gösterebilirsiniz.
Model mi yükselteceksin yoksa?
Ben işte almak istediğim bir tane amcamda bir tane araba var.
Evet.
O nedenle satıyorum. Öbür türlü arabamdan çok memnunum.
Ha doğrudur abi.
Evet.
Şimdi konsept gereği sana bunu soruyorum. Arayan olursa son kaça bırakırsın?
15'e bırakırım abi. Senin için 5 lira daha kırayım. 410'a bırakırım.
410'a bırakırım diyorsun.
Evet.
<laughs> Tamamdır abi.
O da senin için olsun.
Şu an yanımda 2012 model Volkswagen Caddy var. Araç fiyatını araç sahibine soracağım. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Araçı ne kadar istiyorsun?
585 istiyorum abi.
585 bin lira.
Evet.
Şöyle bir tramer değişen boya var mı araçta?
Boya yok, hasar kaydı yok. Kilometresi az bir şey yüksek. 423 binde tertemiz aile aracı.
Kilometresi bana biraz yüksek geldi. Çok mu uzun yol yaptı bu araç?
Ben aldığım adam e, avcıymış. O adamdan aldım. Yo- avcıymış evet, ava çıkarmış.
Avcı mı? Evet.
O adamdan aldım. Yol yapmış kendisi. Alırken böyleydi. Yani o yüzden fiyatı uygun zaten.
Yolu ormanda mı yapmış?
He, or- ormanlarda avcılık yaparmış adam.
Allah Allah.
Hı hı.
Oo, tamam. Abim kaça bırakırsın? Arayan olursa son kaça bırakırsın?
Arayan olursa 575'e bırakırım.
575 bin liraya bırakırım diyorsun.
Bırakırım evet.
Tamam abi. Şöyle numara bırakmak ister misin?
Bırakayım. 0503 0, 0536
Evet.
60 19 23 60.
Az önce- Şimdi ben seni yakalayamadım.
Evet.
Numarayı tam yakalayamadım.
053 60 19 23 60
0503
500 biraz söyle bana.
053 60 19 23 60
536 Evet.
0536
Bir daha söyle. 600 söyle. 60 dedin değil mi?
60 evet.
Evet.
19 23 60 Evet.
Tamam. 69 23 evet. Tamam 29 23 60. Güzel. 0536 660 23 sonu kaçtı?
0536 660 23
60.
I think the girls with their nails done now. Girls with.